Evet arkadaşlar, bu da kümbet.
Çaktım ya.
Büyük bir kümbet. Ek binası. Evet, Selçuklu'nun yaptığı görüyorsunuz. İşlemeli. Her tarafından tarih kokuyor. Evet, işçiliğe bakın arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. O zamanın sayılı imkanlarıyla yaptıkları işçilik. Şöyle bir çıkalım. Evet. Kilitlemişler burayı. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir yapalım. Kümbetin içini. İçi boş. Evet, bu da ek binası. Namaz kılmak için. Evet. İniş kısmı var aşağıda. Kümbetin. Kalın kapı var, pencere var. Altta ne var bilemiyoruz tabi. Havalandırmaları var. Evet.